Arkadaşlar Ali döşemeye devam. Ali çok güzel oldu.
Yavaş yavaş biraz dinleniyoruz.
Bir şöyle gelsene şu yanına bir.
Ya. Ya.
Arkadaşlar gerçekten ellerine sağlık. Harika oldu arkadaşlar gerçekten. İyi. Şuramız var daha. Bugün kararlısın.
Bugün kararlıyım. Kararlı değilim ya, biter yavaş yavaş. Acelem de yok.
Ben de arkadaşlar bulaşıkları kaldırdım.
Bek sıcak.
Makineyi boşaltmadım. Aşağıda yedik. Elimde yıkadım. Namazımı kıldım. Bir de dedim Ali'ye bakayım ne yaptı etti. Arkadaşlar arada yoklamayınca olmuyor. Suyunu getirdim içmeye. Su resmen var ya Ali.
Kaynamış.
Su ılımış arkadaşlar. Sülahide su ıpısıcak. Dolaba şöyle ufak bidondan attım. Kattım getiriverdim. Ha, onda öyle bir iyi ettin. Ali.
Bakalım. Yavaş yavaş.
Bence de. Şeye çok sürdüm oraya. Bakalım bir. Şöyle bir.
Evet. Şeyimiz kalmadı Hatice.
Oo iyi.
Güzel güzel.
Neymiş? Şundan bir poşet doluydu.
Siyahtan bizim çoğu da nereye koyduk onu ya?
He. Vallahi o şeydeydi herhalde. Garajda bir yerde gördüm de nerede bilmiyorum.
Neyse.
Şunları sokarız ya. Bir şey olmaz.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Kurumuştur. Hava sıcak ya. Zaten değil mi?
Ya.
Ama şeyi geri doldurmuşum bak. Oraya bir şey koyaydın keşke.
Evet.
Taşa taşa tuvalete. Taşına
Orayı siler yıkar.
dokanmasın iyiydi. Ben şöyle erken abi oturayım. Ama ayak altına gelemeyeyim.
Hı?
Ayak altına geldim yine Ali bağırıyor arkadaşlar. Ayak altında olduğum zaman
İş yapamıyorum ya.
aynen. Ayağının altından kaçmak gerek yarada. Ben de aşağı gidiyorum. Şey yaparsan seslenirsin bana.
Tamam.
Olur mu canım?
Olur.
Arkadaşlar bugün Ali burayı bitirdi, bitirecek. Üstleri var. Şöyle. Arasının kalekini var. Kapıyı tüm almış. Şuradan ağrı görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde. Şuraya yarım mı sığıyor canım?
Hı?
Yarım mı sığıyor diyeyim. Biraz daha süreceğim herhalde.
Yok sürmüş.
Hı.
İki gündür diyorum esmiyor pek biliyor musun? Arkadaşlar hava iyi sıcak. 3 gündür yanıyor ortalık. Örtüyor. Arkadaşlar sağ olsun Çorum'dan takipçimiz geldi. Bağırdı. Hatice Hanım, Hatice Hanım diyeyim. Ben de tam dış kapıyı yenile kilitledim. Bu tarafa geliverdiydim. Sağ olsunlar geldiler. Ayaklarına sağlık. Fazla durmadılar. İşimiz var deyin.
Tamam.
Sesinizi bu tarafa duyurun. <laughs> Öbür tarafta yolsak. <laughs> Bu yanda yolumuz. Demir kapıyı bulun. Mavi kapıyı arkadaşlar. Ön taraf baktınız. Örtüyse. Değil mi? Bu tarafa seslenin. Ha, yarım keseceğim. Ama güzel oldu arkadaşlar.
Yapılırsa güzel oluyor.
Vallahi biraz iki diziyle aziyet etti ama dizinin altına hiçbir şey koymadın hala. Oh, edik es kurban olurum dallarına es. Aziz Allah. O fayans niye uzun geldi Ali? Biraz altı, değil mi? Arkadaşlar kesmiş olunca he, kalem ucu muydu? Ben de diyorum ki bu sarı ağzındaki neye gideyim. Seni de depiyen gidiyorsun ha.
Görmedim.
Olabilir.
Aha.
Anam neyse. Ali ötekine benzeyenleri var, bir şey olmaz. Onu kapıdan arkasına koy çevirebilirsin belki. Diyeceğim de. Kalk. Ek mi yapacağım onu? Halekin şey yaparsın oraya. Bir şey.
Şeyin bitti mi?
Bitti.
Şu yanını kurumuştur gerçi de. Onda biraz tutuyor, sıkıyor. Arkada.
Bunlar olmayınca olmuyor.
Şu duvardakiler şey yapmıştır ya. İyi olmuştur. Kaç şeylik kalmış sayayım mı bir? Diyeceğim de bilemem. 3 fayans gider mi?
Hı.
Doğru. Dur. Aynen. Bir neyi hesaplayayım? 1, 2, 3. Bir de üstüne yarım doğru. 2 daha gittiğin zaman 3 fayans. 3 daha 6. 9 fayans. 9 Ali. Oh. Kesintileri saymayalım. Fayansın deseni bu canlar. Arasında böyle. Oraya fayans gelecek ya.
Olsun yine de.
Kalekinden bir şey olmaz.
Şöyle koyalım.
Yine de böyle bir günümüzü aldı bak. Sabahtan başladıydık. Kolay değil Ali. Daha altı var. Çeşmeyi sokmuşsun geri takacaksın değil mi?
Hı hı.
Oralar kurumuştur gari.
Valla kurudum ha, kurumadım Hatice hiç bilmiyorum.
Hava sıcak bir şey olmaz inşallah. Yapıştırmayın tamam. Ali. Şu yandakilerini alaydın ya, ya erken yapılanlar. Şöyle. Da ne olacak Ali? Gayet güzel oldu vallahi. Allah iyi günlerde sağlıklı, sıhhatli arkadaşlar inşallah.
Evet, tamam.
Kurban olduğum iyi günlerimizde eskitmek nasip etsin. Güzel oldu. Şu şekil canlar şöylece göstereyim. Şöyle.
Ana mutlum. Kalkamıyorum. Dizim çıt dedi vallahi. Şurayı da şöyle. Canlar. Şuranın önünde döşeyecek. Şuraya da şöyle. Şuraya da yeniden şöyle. Şuraya da koyacak. Koyabilirse. Böyle bu şekil. Değil mi canım?
Evet.
Camın ağızlarını diyeyim.
Evet, sonuncuyu koyacağız da.
Arkadaşlar.
Üstte falan.
Şuraya görmüş olduğunuz gibi oradaki parçalar var ya Ali.
Hı hı.
Onlar şurada var bir tane bütünümüz. Şurada da 3 tane bir de yarım var. Üstü onlardan koyuver.
Öyle mi yapalım?
He he aynen öyle yapalım. Onlarla tamamlayasın yeter. Arkadaşlar üstlere diyor. Tam 5 kutuydu Ali. Artar diyordum.
Sofrası.
Ha burada. O parçalar var orada inşallah Ali. Parçalar var. 3 tane de onları ben sana çıkarayım dur onları. Arkadaşlar şu üstlere de şeyden kalan vardı aşağı mutfaktan. Orayı döşeriz. Onca az içinde bir daha yeter. Ali.
Evet.
Ha üstleri diyeyim. Şu bir iki parça.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde oldu.
Güzel oldu.
Güzel oldu. Bir de tabanını döşedin mi?
İyi iyi aynen. Diyorum ya şu parçalar da oraya koysam bir şey dediğim bir şey olmaz. Süzüm bozulacak o kalanlar.
Olur.
Arkadaşlar farklı olsa ne olacak? Bir şey olmaz. Fayans mı fayans? Temiz olsun yeter Ali. Bir iki parça orada var. Hiçbir şey olmaz.
Kaç tane var bundan? Yok, onlar olmaz. Bu da olmaz.
Şunlardan ne kesek? Şunlardan yapıştıralım. Onları 2'ye 3'e. Ayağın yanındakileri. Kalem sende mi? Getireyim mi?
Hı?
Kalemi. Kalemleri diyorum getireyim mi?
Bir dakika.
Keçeli var, öteki var. Ali şey olsa bir şey olmaz. Renkli olsa ne olacak? Yani. Şuralar kaldı arkadaşlar.
Güzel oldu mu?
İyi oldu. Şonlardan net bir şey olmaz ya. Duyuyor musun?
Hı.
Bir şey olmaz, fayans olsun yeter ya sanki. Musluğu sokmuşuz arkadaşlar. Kalekin giderken şu orasına da süreceğim herhalde.
Hı.
Kalekin diyorum çalarken şu orasına da süreceğim herhalde. Tamam.
Yandım ya.
Pek sıcak iki gündür nazar değdi. Esiyor esiyor derken akşamdan ecik ecik gidiyordu iki gündür doğru. Az bir dallar kamrıyor arkadaşlar bugün. Rüzgardan duramıyor derken yanıyor. Aha oralara da
14,5. 14,5.
o yarım o. Keserken bir de kırılmaz oluyor değil mi?
Herhalde.
Kırılmaz olunca arkadaşlar o zaman kalemin biri bende.
Sıcak ne ya?
O tam bir de şafağına vuruyor Ali. Sıcak. Yani cayır cayır yanıyor. Heh. İyi oluyor vallahi, güzel oluyor Ali. Kalekinin de mi kalmadı yine az kaldı.
Hı?
Kalekinin de kalmamış.
Bozmadı oldu.
Cebimde selpak var mıydı, vereyim mi? Dur. Keşke cebime bir selpak ataydım. Ah ince demezsen şundan bir silver.
Hı hı.
Arkadaşlar şu üstleri görmüş olduğunuz gibi bir şora mı kaldı Ali?
Çok az bir şey kaldı.
Orası kalmış. Şurası.
Ya mama yapmaya uğraşıyor.
Şurada var. Yamama olsun. Güzel oluyor. Daha ne olur? Şura var. Bir de camların ağzının şuraları var, bitmiş. Hay.
Bitmiş mi?
He bitmiş, ne olacak?
Ne kolay söylüyor hemen bitmiş ha.
Bitmiş bitmiş, altı da var da. Şurası var bir. Daha ne olacak hali? Bir camların ağızları var biraz. İyi oldu. Daha ne al olsun ya.
Tamam.
Beğendim beğendim. İyi olmuş. Güzel olmuş. İyi. Arkadaşlar bu şekil. Görmüş olduğunuz gibi buralara da kalekin sürecek.
Kalekim değil. Tez dolgusu.
Deriz işte kalekin diyorum ben, mineral.
Metrem nerede?
Hadi metren mi?
Şu iki parçaya koyayım. Şuraya koyayım.
Metren orada vereyim mi?
Çek ben alayım.
Şu camların ağzına var herhalde şeyimiz. Şuraları da koyacağım.
Var var. Var var.
İyi yetti. Tam denk geldi ha.
12 buçuk.
Tam arkadaşlar.
Buçuk. Dur.
İyi oldu. Bir altı var. Abo. Gene de böyle akşam ettin bak. Sabahtan başladıydık da.
Olacak.
Ha şu yarım var. Orada varmış Ali. Hiç yok değilmiş. Şu anda da cam ağzına tam denk geldi. İyi. Uzunları diyeyim arkadaşlar şuradaki. Camların ağzına orada.
Kalem yazmıyor ya.
Kalem mi? Diye neydi bir şey var ya şarkı. Kalem seni parça parça. Aynen bizim iş ona mı döndü? Rüzgarda çıktı arkadaşlar, Allah'a şükürler olsun ya Rabbim. Yandıydık var ya, kavrulduyduk vallahi. Şu an rüzgarımız çıktı. Biraz serinledik. Hamdolsun. Şükür. Rüzgar olmayınca Ali olmuyormuş biliyor musun? Rüzgara kurban olayım. Yoksa yandık kavrulduk arkadaşlar. Yorttuk. Bir yağsa şöyle kurban olduğum Rabbim bir verse. Şöyle bir yarım saat, bir saat değil mi? Çok güzel olur da kendi bile Allah'ım. Bir tık daha mı? Arkadaşlar.
Arkadaşlar son parçayı koyuyoruz. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Başka videolarda.
Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.